Merhabalar, <clears throat> Mehmet Küntüşlü ben, Samsun Kadın Basketbol Dayanışma Derneği üyesi. Sevgili çocuklar, basketbol çok zevkli, seyir gücü yüksek, potansiyeli olan inanılmaz güzel bir oyun. Ama sadece o topu çemberden içeriye geçirmek değil. Analitik düşünce, farkındalık, algı sürati, adaptasyon, hazır ve atik olma ve bu gibi kavramlarda davranış değişikliği oluşturmakla kalmayıp sizlerde paylaşmayı, dayanışmayı, arkadaşlık ve dostluğu, yardımlaşmayı, bireysel hırsların önüne geçerek takım halinde hareket etmeyi ve en önemlisi karakterli, ilkeli, sorgulayan, araştıran, eleştiren, özgüvenli, adaletli ve sorumlu, dürüst ve ahlaklı, daha da önemlisi, belki de en önemlisi vicdanlı bireyler olarak sizin yetişmenizi sağlar. Çocuklar, <clears throat> kesinlikle hepimiz salonlara gidiyoruz. Annelerimizin, babalarımızı biraz bizler yönlendiriyoruz ve basketbolla mutlaka buluşuyoruz.